Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Gözümüze takılan zararlı mücadelelere de, zararlı böcekleri de böyle gözümüze takılanları da videomuza çekmekteyiz. Arkadaşlar bu e, geçen yıl yakaladığımız e, dalkıran böceği tekrar bu sene yine yakaladık. E, ağacımızın üstünde. Ağacımızın dalın üstünden bunu kestik buradan. Şimdi buradan şimdi böceğimizi hareket haline sokacağız şimdi burada arkadaşlar. Bak görüyorsunuz, bak nasıl burgu gibi delmiş arkadaşlar. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Bak. Böceğimiz yumurta bırakmış şu anda burada. Dalımıza yumurta bırakmış arkadaşlar. Görüyorsunuz bak. Bak. Bu böceğimiz e, dal kıran gelip içine girip bunun içinde yumurta bırakıp yumurtadan bunlar daha sonra çıkacaklar böyle bu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz bak burada. Yumurtası burada. Bak burada görüyorsunuz yumurtası daha kendine gelmemiş. Bu ileriki zamanlarda canlanıp e, bu ağaçlarımızı birden pert etmek oranına gelecek yani. Bak görüyorsunuz bak. Yumurta halinde şu anda bu. Ağacımızı burgu halinde delmekte. Burada bak görüyorsunuz burada. Ee, görüyorsunuz bu ağacımızı üstünde e, budarken e, bugün sabah beş Ekim Cumartesi günü yakaladık ağacımızın üstünde. Şimdi bu ağacımızın üzerine e, kısa bir yerden girmiş. Bu ne olacak? Zamanla kendini yumurtadan çıkıp ağacımızın içine girip birden ağacımızı kurutup ve ocağımızı birden e, sürekli e, girip de pert etmek durumuna geliyorlar bunlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. İşte biz gözümüze takılanları da böyle çekiyoruz videomuzda. Görüyorsunuz. Herkese iyi günler.